Arkadaşlar merhaba. Halka Arz Borsa kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hoca, Horoz Lojistik'in talep toplama tarihleri belli oldu. Kaç tavan gider, kaç lot düşer, bunlarla alakalı değerlendirmelerimizi sizlerle paylaşacağım. Aramıza yeni katılan dostların da anlayacağı değil de basit, sade yalın paylaşımlarımız devam ediyor. Halka Arz Borsa kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum dostlar. S P K S P K halka arz bombardımanına devam ediyor. Perşembe günkü bülten, Cuma günkü bültende üç adet yeni halka arz onayladı. Bunların da talep toplama tarihleri belli oldu. Değerlendirme videolarımızı sırayla çekmeye başladık arkadaşlar. Horoz Lojistik'le başlıyoruz. S P K'nın yayınlanmasını isteyen uyarıyı buraya koyalım. Burada yer alan yorum, tavsiye ve e, fikirler yatırım danışmanlığı kapsamında değil. Bunlar benim kendi fikirlerim. Son kararı her zaman sizler verin dostlar. Şirketi kısaca bir tanıyalım. Şirketimiz ne iş yapıyor? bin dokuz yüz kırk iki yılında kurulan Horoz Lojistik, uluslararası ortakları, istihdam, yarattığı ekonomi ve katlı, e, sağladığı katma değerle lojistik sektörünün liderliğini yapan dev bir şirkettir. Lojistik sektörünün Türkiye'nin ilk milli kuruluşu olan Horoz, bugün beş kıta, yüz dokuz ülke, altı yüz noktada entegre lojistik çözümler üretebiliyor. Horoz Lojistik, ana faaliyet konusu lojistik hizmetlerin yanında iki büyük şirketlerde faaliyet gösteriyor. Horoz Lojistik, yurt dışı komple taşıma, depolama, dağıtım, uluslararası havayolu, demiryolu taşımacılığı hizmetleri de sunmakta. E, Horoz Belo Lojistik ise deniz yolu, havayolu, konteyner dahil taşımacılık ve proje kapsamında müşterilerine hizmet vermekte. Horoz müşterilerin ihtiyaç duyduğu tüm lojistik hizmetleri müşterilerin beklenti ve ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla entegre bir şekilde sunarak sınırsız özel çözümler üretebiliyor. Sektörün yerli sermayesi olan en köklü kuruluşlarından olan Horoz Lojistik, bilgi birikimi, tecrübesi ve sektörün ihtiyaç duyduğu nitelikli insan kaynaklarını birleştirerek sektöre gelişme sağlayan bir firma arkadaşlar. Aynı zamanda sosyal sorumluluk projelerinde de iki okulu ve burs destekli başarılı öğrenciler de göstermekte arkadaşlar. Devam edelim. Horoz Lojistik firmamızın toplam dağıtılacak lot miktarı yirmi dört milyon altı yüz bin lot dağıtım yapılacak. Bu lotların yüzde yetmiş beşi on üç milyon üç yüz yetmiş beş bin adedi bireysel yatırımcıya, yani bizlere dağıtım yapılacak. Yurt dışı kurumsal firmalara da beş milyon yüz yirmi beş bin adet lot dağıtılacak. Bu da yaklaşık yüzde yirmi beşine tekabül ediyor arkadaşlar. Bir de konsorsiyum liderinin belirlediği ek satış lotları var. dört milyon yüz bin ek satış da e, belli olacak. Yani toplamda yirmi dört milyon altı yüz bin lot dağıtım yapılacak bu halka arzımızda.
HOROZ LOJİSTİK firması halka arz gelirle ne yapacak? yüzde kırkı ve kırk beşi ve kırkı ile işletme sermaye finansmanında kullanacak. yüzde yirmi ve yirmi beşi ile e-ticaret faaliyetini geliştirecek. yüzde on beşi onuyla elektrikli araç alımı yapacak. yüzde onu ve on beşi ile G E S kurulumu yapacak. yüzde onu ve beşi ile depoculuk lojistik faaliyetlerin gelişiminde kullanacak. Yani bu yaklaşık arkadaşlar yarısını yine işletme sermaye ihtiyacını yaratmakta. Yani e, tamamen borç ödeme diyemeyiz ancak işletme sermayelerinin giderlerini kullanacak. Diğer yüzde altmışı da yatırım amaçlı kullanacak. Ben bunu olumlu buluyorum arkadaşlar bu halka arz için. HOROZ LOJİSTİK teki taahhütlere bakalım. Halka arz gelirinin yüzde yirmisi ile otuz gün boyunca fiyat istikrarı planlamakta. Bir yıl boyunca bedelli sermaye artırımı yapmayacak. Bir yıl boyunca ortak satışı yapmayacak. Halka arz fiyatının altında satış yapmayacağını taahhüt ediyor. E, fiyat istikrarı planlaması da ben halka arz için olumlu buluyorum. Her ne kadar e, daha önceki halka arzlarda da gör, gördüysek kötü gidişatı, burada fiyat istikrarı bu e, firmaya bir tık daha öncelik kazandırmış durumda. HOROZ LOJİSTİK firmasının iskonto oranı yüzde otuz üç nokta altmış üç iskonto olacak arkadaşlar. Halka açıklık oranımız yüzde yirmi yedi nokta on sekiz oluyor. Yani firma yüzde yirmi yedi nokta on sekizini halka açıyor. F K oranımız arkadaşlar on dokuz seksen bir, P D bölü D D oranımız iki elli altı olacak bu halka arzda. Aracı kurum lideri Q N B Finans Yatırım olacak HOROZ LOJİSTİK firmasının. Gelelim bizim klasikleşen her şeyi tek tabloda gördüğümüz tablomuza gelelim. HOROZ Lojistik'in kodu HOROZ olacak arkadaşlar. Halka arz bölümünden bu halka arza katılım sağlıyoruz. Tarihimiz yirmi dokuz, otuz, otuz bir Mayıs, Çarşamba, Perşembe ve Cuma günleri olacak. Talep toplama saatimiz dokuz ila on yedi saatler arasında talep toplanacak bu halka arzda. Fiyatımız elli beş T L. Dağıtım şeklimiz bireysel eşit dağıtım. Dağıtılacak toplam lot sayımız yirmi dört milyon altı yüz bin lot dağıtım yapılacak. Halka arz büyüklüğümüz bir milyar üç yüz elli üç milyon T L olacak bu halka arzımızda. Katılım endeksi kriterini karşılamıyor. Katılım endeksine uygun değildir arkadaşlar. Ödeme şekli T bir ve T iki kullanılamaz bu halka arzımızda. Dostlar tekrar etmek gerekirse katılım endeksine uygun değil. Halka arz bölümünden alıyoruz. Bu halka arzımızın talep toplama saatleri de dokuz ila on yedi saatleri arasında olacak. Devam edelim videomuza. HOROZ LOJİSTİK katılım yapılacak aracı kurumları size için listeledim. Q N B Finans Yatırım Konsorsiyum Lideri, A bir Kapital, Ahlatçı, Acar, A L B, Alnus, Akyatırım, Anadolu, Ata, Bizim, Burgan, Deniz, Dinamik, Garanti, Gedik, Marbaş, e, Global, I C B C, I N G, Integral, Investas, Info, İş Yatırım, Marbaş, Meksa, Oyak, Osmanlı, Vakıf Katılım, E, Kuveyt Türk, Phillip Capital, Şeker, Tacirler, T, Tera, Thrive, Türk İş, Ünlü, Vakıf, Yapı Kredi, Yatırım Finansman ve Ziraat Yatırım'dan bu halka arza katılım sağlayabiliyoruz dostlar. Horoz Lojistik katılım sayılarına göre düşecek lot miktarlarını sizler için listeledim. Bu halka arza iki milyon kişi katılırsa dört yüz kırk lot düşer. sekiz T L'lik bir katılım yeterli olur. iki buçuk milyon kişi bu halka arza katılırsa altı lot düşer. üç yüz otuz T L'lik bir yatırım yeterli olur. üç milyon kişi katılırsa bu halka arza beş lot düşer. Yaklaşık iki yüz yetmiş beş T L yapar. üç buçuk milyon kişi katılırsa dört lot düşer. iki yüz yirmi T L'lik bir katılım bu halka arza yeterli olur arkadaşlar. Devam edelim. E arkadaşlar aramıza yeni katılan dostların da olduğunu bilerek çarp, e, halka arzlarda uyguladığım yöntemleri sizler için her videomda yer vermeye devam ediyorum. Çarpı iki olduğu zaman ana parayı alıp karla devam etmek. İkinci yöntemim hiç satmadan devam etmek. Üçüncü yöntemim hiç satmadan devam edip çok beğendiğimiz bir firma halka arz olduğunda satıp ona geçmek. Dördüncü yöntemimiz çarpı iki olduğunda kar ile temettü ödeyen firmaya geçmek arkadaşlar. Sizin uyguladığınız yöntemler hangileri? Yaşı ne olursa olsun çocuklarımıza lütfen yatırım hesabı açın. Çocuklarımıza yatırım hesabı aç hashtag ile bildirmeye biz devam edeceğiz. Az miktarda yapılan yatırımlar devasa hesaplara dönüşüyor. Deneyin, görün ve uzun vade yatırımcı olun diyorum. Uzun vade yatırımın önemini her fırsatta ben dile getiriyorum dostlar. Yaşı ne olursa olsun çocuklarınıza hemen yatırım hesabı açın. Tüm halka arzlara katılın ve birikim yapmaya başlayın diyorum. iki bin yirmi dört yılında temettü yatırım yapar gibi tüm halka arzlara katılıp uzun vadeli portföyümüzü oluşturuyoruz. Çocuklarınıza şimdi yatırım hesabı açın. Haftalık ve aylık olarak takibini yapacağız arkadaşlar. Son olarak halka arz yatırımcısına uyarılar şeklinde bir başlığımız var. Uzun süre tavan giden kağıdın tavanından alım emri vermek çok risklidir. Bir hisse devamlı tavan gitmez. Tek hisseden elimizdeki tüm parayla tek seferde alım yapmak çok risklidir. Oyuncu olmayın, uzun vadeli yatırımcı olun diyorum arkadaşlar. Ben bu halka arza beş yüz elli T L'lik bir bakiye ile yani on lote katılım sağlayacağım ve altı tavan gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki bunlar benim kendi fikirlerim, kendi düşüncelerim. Son kararı her zaman sizler verin. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, Halka Arz Borsa kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bol tavanlı halka arzlarımız olsun. İyi akşamlar diliyorum.